Evet.
Orta hasarlı binaların durumu ne olacak?
Orta hasarlı binalar için üç yöntem var. Bir, güçlendirme yapılabilecek. İki, hak sahipliği konusu var. Üç, yerinde dönüşüm var. Güçlendirme ne? Bu afet mevzuatına göre orta hasarlı bir bina eğer malikler yüzde seksen oranında mutabakat sağlamışlarsa projeyi hazırlayıp belediye güçlendirme ruhsatı için başvurabilirler. Bunun şu an yapılması için hiçbir sorun yok. İkincisi, hak sahipliğine konulabilirler. Burada performans analizi yaptırıp eğer sonucunda bu orta hasarlı binanın yıkılması gerekiyorsa bu bina yıkıldığında hak sahipliğine konuluyor. Burada da isterlerse o rezerv alanlardan konut verebiliyor. Diğer taraftan bunlar bu yerinde dönüşüm kanununda gerçekten güzel bir madde konmuş. Bunlar da yerinde dönüşüme dahil edilmiş. Bu da güzel bir gelişme. Biz yerinde dönüşümden istifade etmek istiyoruz. Müracaat ettikleri takdirde oradaki maliklerin yarıdan bir fazlasının onayıyla geldiklerinde aynı şekilde hibe ve kredi desteklerinden istifade ederek binaların yerinde dönüştürebiliyorlar.